Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Atatürk Kültür Merkezi'nde Yüksek Teknoloji Teşvik Programı tanıtım toplantısında konuştu. Erdoğan, Netanyahu'nun ABD Kongresi'nde konuşması üzerinden ABD'de soykırımcı katili alkışladılar diyerek tepki gösterdi.
7 Ekim'den beri insanlar sinema filmi izler gibi çocukların, kadınların, daha küvezdeki bebeklerin öldürülmesini uzaktan seyrediyor. Bunların katili olan bir Netanyahu Amerika'da alkışlanıyor. Bu nasıl bir iştir? Bunu anlamak mümkün mü?
Cumhurbaşkanı Erdoğan, elektrikli araç ve çip üretimi başta olmak üzere yüksek teknolojili üretim alanlarında 30 milyar dolarlık teşvik paketi açıkladı.
Ülkemizin otomotiv sektörünün yaşadığı dönüşüme liderlik etmesine fırsat tanıyacak HIT elektrikli araçlar çağrısıdır. Üretim kapasitemizi yıllık en az 1 milyon adede çıkarmayı öngören 5 milyar dolarlık teşvik paketini devreye alıyoruz. Küresel teknoloji yarışının en kıyasıya hissedildiği alanlardan biri de hiç şüphesiz çip teknolojileri. Güncel üretim teknolojilerine dayalı en az bir endüstriyel ölçekli çip fabrikasını ülkemize kazandırmak için 5 milyar dolarlık bir teşvik paketini devreye alıyoruz.